Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Kordexa 4 mg tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? Kordexa, kortikosteroid grubuna dahil bir ilaç olan deksametazon içeren tablettir. Her bir tableti 4 mg deksametazon içeren 20 tabletlik ambalajlarda piyasaya sunulmuştur. Kordexa şu hastalıklarda kullanılır: Bağırsak hastalıkları, alerjik durumlar, cilt hastalıkları, hormonal hastalıklar, kan hastalıkları, kanser, sinir sistemi hastalıkları, göz hastalıkları, böbrek hastalıkları, solunum yolu hastalıkları, romatizmal hastalıklar, kemoterapiye bağlı bulantı kusmaların tedavi ve korunmasında tek başına ya da kombine olarak sinir sistemi ya da kalp kası ile ilişkili trişinoz, tüberküloz menenjitinde kullanılır. Kordexa tableti kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Kordexa'yı şu durumlarda kullanmayınız. Eğer deksametazona veya Kordexa'nın bileşimindeki herhangi bir maddeye karşı aşırı duyarlılığınız var ise, tüm vücudunuzu etkileyen bir mantar hastalığınız var ise, Kordexa'yı şu durumlarda uzun süre kullanmayınız. Mide ülseriniz var ise, ileri derecede kemik erimesi hastalığınız var ise, ciddi kas hastalığınız var ise, viral hastalığınız varsa, karaciğer hastalığınız var ise, gül hastalığınız var ise, koruyucu aşıdan yaklaşık 8 hafta önce ve 2 hafta sonrasına kadar, tüberküloz aşısı sonrasında lenfoma oluşumu, dar ve geniş açılı glokom hastalığınız var ise, Kordexa'yı şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer şeker hastalığınız var ise, psikiyatrik sorunlarınız varsa, sindirim sistemi ya da mide problemleriniz var ise, bağışıklık sistemi zayıf ise, gelişim dönemindeki çocuklarda kemik erimesi hastalığınız var ise, bu yarar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerli ise lütfen doktorunuza danışınız. Kordexa'nın yiyecek ve içecek ile kullanılması, Kordexa tercihen kahvaltıdan sonra tok karnına bir miktar suyla birlikte çiğnenmeden yutunuz. Beslenme rejiminde besinlerin potasyum, albümin ve vitamin açısından zengin olmasına, bununla birlikte yağ, karbonhidrat ve tuz bakımından düşük düzeyde olmalarına dikkat ediniz. Kordexa 4 mg tabletin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Kordexa'nın içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Kan tablosunda değişiklikler, enfeksiyon riskinin artması, mantar hastalığı, virüs ve diğer enfeksiyonların meydana gelme veya aktive edilme riskinde artış, bağışıklık sisteminde azalma, obezite, kan şekerinin yükselmesi, böbrek üstü bezi atrofisi veya inaktivasyonu, çocuklarda gelişim bozuklukları, cinsel hormon salınımı bozuklukları, depresyon, tahriş, aşırı neşeli hal, iştah ve dürtülerde artış, kafa içi basınç artışı sendromu, gizli epilepsinin belirginleşmesi, göz içi basınç artışı, mercekte bulanıklık, kasların aşırı gerginliği, eklemlerde sertleşme, mide şikayetleri, mide ülseri, bağırsak ülseri oluşumu veya aktivasyonu, pankreas iltihabı, iltihaplı bağırsak hastalığında delinme tehlikesi, ciltte çatlaklar, ciltte incelme, nokta şeklinde cilt kanamaları, bölgesel kan birikmesi, akne, yara iyileşmesinde gecikme, kırmızı döküntülü kabarcık, kas güçsüzlüğü, kemik erimesi, nadir durumlarda aseptik kemik dokusu kaybı. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz.
Kordexa 4 mg tablet nasıl kullanılır? Tabletler ağızdan alınır. Kordexa'yı kırmayınız veya çiğnemeyiniz. Bir miktar suyla yutunuz. Doktorunuz ayrı bir tavsiyede bulunmadıkça bu talimatları takip ediniz. İlacınızı zamanında almayı unutmayınız. Kordexa dozu hastalığın şiddetine ve hastanın tedaviye verdiği yanıta göre ayarlanır. İstenmeyen etkilerin azaltılması amacıyla şu tedavi kurallarına dikkat edilmeli ve tedavi için yeterli ölçüdeki en düşük dozda uygulanmalıdır. Bazı acil durumlarda kısa süreli yüksek doz glukortikoid kullanılmasında sakıncalı bir durum olmamasına rağmen tedavinin başlangıcında verilecek yüksek dozun kısa sürede idame dozuna düşürülmesi gerekir. İdame tedavi gün aşırı uygulanmalıdır. Toplam dozun tümünün sabah saat 8'den önce hastaya verilmesi uygundur. Böylece böbrek üstü bezlerin salgı ritmi etkilenmemiş olur. Bundan daha da iyisi dozun 2 günde bir dönüşümlü olarak verilmesidir. Beyin ödemi tedavisinde ayrıca geçici ve antiemetik terapide günlük dozu 2 ile 4 defada vermek gerekebilir. Uzun süreli tedaviden sonra tedavinin aniden kesilmemesi gerekir. Bunun yerine ilacın yavaş yavaş kesilmesi önerilir. Böbrek üstü bezi bozukluğu nedeniyle eforda böbrek üstü bezi yetersizliği görülebilmesi nedeniyle bu durumlarda yeni bir ilave doz verilmesi gerekir. Beyin ödeminde genelde intravenöz deksametazon ampul uygulanır ve iyileşme durumunda oral tedaviye kordexa 4 ile 16 mg gün olarak devam edilir. Hafif vakalarda duruma göre sadece oral olarak kordexa 2 ile 8 mg gün olarak kullanılması yeterlidir. İlerleyen kronik romatoid artritin akut alevlenmelerinde, bronşiyel astımda, akut deri hastalıklarında, sarkoidyoz ve ülseratif kolitte başlangıç dozu kordexa 4 ile 16 mg gün olarak uygulanır. Malign'da kötü huylu tümörlerin geçici terapisinde başlangıçta kordexa 8 ile 16 mg gün olarak başlanır. İdame dozu olarak kordexa 4 ile 12 mg gün ile devam edilir. Kemoterapi kaynaklı kusma tedavisi ve profilaksisinde planlanan kemoterapi öncesinde günde 8 mg kordexa verilir. Terapi başlangıcında 8 ile 16 mg intravenöz uygulanır. Daha sonra kordexa 16 ile 24 mg gün toplam 2 gün daha uygulanır. Kemoterapi ilaçları kaynaklı ciddi aşırı duyarlılık reaksiyonlarını önlemek için kortikosteroidler, difenhidramin ve H2 antagonistleri ile premedikasyon uygulanmalıdır. Premedikasyon için kordexa 8 ila 20 mg gün olarak 1 ila 3 gün süresince kullanılır. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı, çocuklarda kordexa başlangıç dozu hastalığın durumuna göre değişebilir. Başlangıç dozu 0.02 ile 0.3 mg kilogram gündür ve 3 ya da 4 kısma bölünmüş olarak verilir. Çocuklarda etki gösterebilecek en küçük dozaj ayarlanmaları yapılmalı ve kısa süreli olarak uygulanmalıdır. Çünkü kortikosteroidler çocuklarda büyüme hızını etkileyebilir. 14 yaşına kadar çocuklarda gelişim bozukluğu tehlikesi açısından 3 günlük tedaviden sonra 4 gün tedavisiz bir aralık bırakılmalıdır. Yaşlılarda kullanımı yetişkinler için belirlenmiş olan doz uygulanır. Kordexa'nın saklanması. Kordexa'yı çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 25 derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.